Hazreti Yahya aleyhisselamın hayatı. Küçük yaşta peygamberlikle şereflendirilen tertemiz bir kuldur. Allah'ın kelamına sımsıkı sarılan, sabır ve iffet timsali bir peygamberdir. Hazreti Zekeriya aleyhisselamın oğludur. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran, Meryem ve Enbiya surelerinde adı geçer. Melekler Zekeriya'ya şöyle seslendi: Ey Zekeriya! Allah sana Yahya'yı müjdeliyor. O, Allah'tan bir kelimeyi tasdik edecek. Efendi, nefsine hakim, salihlerden olacaktır. Allah buyurdu: Ey Yahya! Kitaba sımsıkı sarıl. O daha çocukken hikmet, merhamet ve temizlikle donatılmıştı. Anne babasına itaatkar, günahlardan uzak bir kuldu. Meryem suresi şöyle bildirir: Biz ona katımızdan şefkat ve temizlik verdik. O da takva sahibiydi. O, ana babasına iyilik eden biriydi. İsyankar ve zorba değildi. Selam olsun ona. Doğduğu gün, öldüğü gün ve dirileceği gün. Hazreti Yahya aleyhisselam kavmini tevhide davet etti. Onları Allah'a yöneltti. Zulme ve haksızlığa karşı durdu. İffetiyle, doğruluğuyla, ilmiyle bütün insanlığa örnek oldu. Rivayetlere göre zalim bir hükümdarın emriyle şehit edildi. Başını teslim etmeden önce bile Allah'ı zikrediyordu. Hazreti Yahya aleyhisselam sabırla, temizlikle ve Allah'a bağlılıkla yaşayan bir nebi olarak doğduğu günden itibaren selamla anılan mübarek bir peygamberdir. Kur'an'da geçen peygamberlerin inanılmaz hayat hikayeleri. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyen Firavun'a karşı duran peygamber. Allah'a meydan okuyan Nemrud'a karşı duran peygamber, Hazreti İbrahim aleyhisselam. Allah'ın göğe yükselttiği ve Deccal'in sonunu getirecek olan o peygamber, Hazreti İsa aleyhisselam.